Oh yeah. Let's go. Bella bella.
İyi deneme.
Bella bella. Bella
Gamze diyorlar ama.
<laughs> Bella bella.
Tanımıyorum yani ben.
Bella.
Tanıyorsam at kılı olayım.
At kılı mı?
Senin için.
At kılı mı? Valla.
O kadar diyorum.
Bu üç.
O kadar nefret etti. <laughs> Hiç mi şey Phantom yok ya burada şey yapıyor.
Bela salsanıza.
Hadi hadi hadi.
A'ya kurdu sanırım.
Önüme geçene one atarım.
Bir bitiyor.
Hayır atma. <laughs> 3 güzel aldım, belki bela atarım.
Tamam. Önüme geçene one tap atacağım, tamam.
Ben kaçar.
Merve Bella Bella ananı avradını.
Senin yaptığın <laughs> odalar paralarını.
Ya sus artık. Ne söylüyorum? Yeter tamam.
Hadi hadi hadi.
Çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum ama olmuyor böyle. <laughs> Ben sana iş diyor muyum sürekli Gamze Gamze Gamze.
Gamze çaldım belamı.
Özür dilerim abi.
Abi ben diyemem sürekli.
Arkadaşlar.
Gamze Gamze bir şey diyemem ben sürekli. Gamze Gamze Gamze.
Dikkat. Git. 3'te 3.
Bir düşman kaldı. Spike A.
Tamam kanka gel.
Vay şerefsiz.
Ah, kızdım ama.
Zere dikkat. Of rezillik. Boşuna yorulmasaydın keşke. Yürü git.
Abi.
3'te 3.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah. Hadi biraz hareket.
Bak.
Ha?
Sage.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bas burada.
Spike B'de düştü.
Sizin arkadaş.
Sage o ejderi bana vereceksin değil mi?
Pardon bro. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Karanlık çöküyor.
Aldım.
Kanka sol tarafında var sen.
Bir düşman kaldı.
3'te 3. Yakar. Çift hazır. İyiyiz iyiyiz.
Atlamayacak kanka.
Yok.
Tamam.
Long'da Phoenix adam.
Aman Allah'ım. Anneni. Anneni.
Biraz hareket.
Oğlum 4 body nasıl 120 vuruyor? Ben böyle fantom gibi silah.
Dikkat.
Hadi bakalım rahat. Uy, havalı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuruşlar.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Altıma sıçtım be.
Bak Phoenix, sana özel beatbox yapacağım.
Tek tabanca.
Tam kafadan.
Geberdi.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
3. Ultim hazır. Bu iş bende. Yük yok.
Ben alayım mı? Ben alayım.
Geri gel.
Ellerinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Dikkat.
A gel ha.
Öldün çek.
Bana aynen yardım et. Bir olabilir. Aşağı bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Reyna indi.
Reyna.
Yolda.
Hayatını kurtardım. <coughs> Öldüm.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
İntikamını aldım.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Size. Dikkat.
Kanka kendini felçledin. Solda.
Hangi sol? İşarette.
Kule kule. Helal be.
Haritaya bakıyordum bak.
Dikkat dikkat. Öldüm. Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Hadi hadi hadi.
Son 30 saniye.
Spike yerinde. Şurada. Hadi bakalım. Dikkat.
Tek tabanca. Bir düşman kaldı.
Kısmında hepsi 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 hepsi.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada, o da orada.
Çekilin yolumdan.
Bizim arkadaş yok herhalde.
Oynuyoruz bu oyunu ya.
Üç. İşin bitti.
5 öldürme kaldı.
Bana bulaşma. Buraya kadarmış.
Bir öldürme kaldı.
Kaldı.
Spike B'de düştü.
Kamera devre dışı.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ya.
Reyna indi.
Bir düşman kaldı.
Helal Phoenix. Sen, ben almayayım sen ace at. Ben almayayım sen ace at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Sana söyleyecekmiş. Anasını da sinir ediyor.
Spike A'da düştü.
Aa.
Aynen kanka.
Bir düşman kaldı.
Bela mı lan? Kaç ananı
Kimse kalmadı.
Şu oh.
Patladı.
Nerede doğru insan hayatında doğru anda çıkarlar.